Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, gökkuşağı e, parkuru oynuyoruz. Yanımızda Mustafa var. Lan no, niye havada kaldın?
Merhaba.
Hadi başlayalım.
Ya. Aa, aşağı düştüm. Sen git, ben geleceğim. Bir şey, bir işim var da. Oh.
Direkt, direkt buradan böyle atlayabiliyorsun.
Atlayamıyoruz.
Hayır bak. Bak. Lan, ben atlamıştım ama.
<laughs> Bazı zaman atlanabiliyor, bazı zaman atlanmıyor.
Hadi.
Yok oluyor.
Nasıl yakalıyor?
Bu olmuyor ki. Bu yok oluyor işte.
Yakalıyor mu?
Evet.
An Hadi gel. Bu kolay ya, bu ne? Diyecektim, düştüm.
Çok kolay o bir.
Ya birazcık zor olsun.
Benim ellerim niye böyle?
Lan ne?
Baksana benim ellerime.
Bakayım. Lan noob oldum. Elle.
Baksana benim ellerime.
Evet. Hadi gel.
Eldiven takmışım gibi. Allah ne oluyor?
Ne oldu?
Lan ben geri gidiyorum.
Lan ne oldu?
Ya ben geri gidiyormuşum.
Hadi gel. Biz orada.
Oo, yedide bekliyor musun? Beni beklemiyor musun altıda? Bak ben sarı.
Hayır.
Nasıl?
Bu. Bu. An bu.
Nasıl?
Bu. O zaman hep çapraz. Lan.
Bu. Buldum buldum. Bak. Bu bu bu.
Bekle.
Ben ezberledim. Şu.
Bekle. Ya hadi sen de. Hangisi bu?
Bak bu.
Evet.
Bu.
Bekle. Evet.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Bu mu?
Pembe.
Tamam. Teşekkürler. Hayır anne, makarna da yedim. Evet. Anneme birazcık konuştum da.
Telefonun önünü, ekranını temizledim. Ben he, burasının taktiğini biliyorum ben.
Ben seni bekliyorum.
Niye düştün lan? Şimdi burası birazcık zor olacak. Mustafa şimdi bir şey yapmaya gitti.
Şey yapacağım da.
Hayır Mustafa on beşe düştün de. Lan.
Sen kaçtasın?
on bir.
Ben de.
Ya Mustafa niye gidiyorsun?
Ben senin önündeydim. Ben nasıl seni iteyim?
He he he. Düştüm bu arada.
Bu oyunda itmek yok bu arada.
Ya.
Göze girerek oynasam daha iyi. Ben şu an gözdeyim.
Mustafa yine bir yere gitti.
Şarja takmayın Sadiye, şarjı bitene kadar. Şarjı on oldu mu bu, bana getir telefonu.
Tamam.
Oha abla, nereye gittin sen?
Buraya.
Ee, mavi ya. Uy, uçuyor.
Ben en sevdiğim renk aldım. En sevdiğim renk yani bu.
Evet, ben gidiyorum.
Yukarı çıkabiliyoruz.
Ya ben on üçe geçtim. Sen neredesin?
Ben bir de bu renki yapacağım. Bekle. Lan.
Bekliyoruz herhalde.
Hadi gidelim. Lan.
<laughs>
Lan noob oluyordum yanlışlıkla. Lan.
Çok fazla öldüğün için.
<clears throat> Lan yeter. Sürekli aynı yerde. Musa bekle.
Yeşil yerde bekliyorum. Yeşil sevdiğim için. Şurası kırmızı mı? Aa kırmızı. Kırmızıyı ben daha çok seviyorum.
Orası pembe.
Pembe mi? Ee, kırmızı nerede? Yeşilde bekleyeyim.
Kırmızı yok.
Yeşilde bekleyeyim. Ya bir ekip geldi ya.
Nerede?
Arkanda. Merdiven yok oluyor mu? Evet. Abla şu anda ölüyorsun. Ay önüme geçti abla. Öleceğim. Öleceğim abla, öleceğim. Abla öl ölmeyeyim ölmeyeyim.
Ya ölme, ben mi öl diyorum sana?
Allah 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 Allah.
Çık.
Oh, oh. Dur şunları bir öldüreyim ben. Aa bunlar şey değil mi? Çarpma, e, toplama.
Evet. Ben çarpmayı daha çok seviyorum. Hatta bölmeyi de daha çok seviyorum.
Allah'ım düştüm.
Nasıl?
Göklerde kartal gibi oldu. Evet. Ben gidiyorum. Gidiyorum derken geliyorum oğlum. Huf geldim. Lan niye beni ittin?
Ben mi gittim?
Evet.
Ay ben önündekiyim.
Nasıl önündesin? Ya gitmiş bir de beni beklemeden.
Ya buradayım.
yirmidesin değil mi?
yirmi birdeyim.
Bir de beni beklemeden gidiyor. Geldim.
Siz ölene kadar o böyle bakacaksınız. Hadi Mustafa durmayalım.
Yani ben seni geçtiğim anda seni beklemeyeceğim yani. Lan!
Ne oldu?
Sen kaçtasın?
yirmi dört.
Ben de geliyorum.
<clears throat> Bekliyorum seni.
O an sen nasıl böyle kaldın? Bir kendine bir baksaydın. <laughs> Bir de buna bakıyor. Oo sen öldün.
Ya.
Öldün.
Ana.
Hadi gel. Lan gözümün içindeymiş. Mustafa bunu bana yapıyorsun değil mi?
Niye?
Hani ben senin önüne geçtim ya.
He.
İşte ondan sonra sen de benim önüme geçiyorsun ya. <clears throat>
Gel.
Ben sadece durmayalım dedim. <clears throat>
Sen böyle kaldın.
Bugünlerde hastayım.
Sen beni bekliyordun ya, böyle kaldın.
Ben bugünlerde hastayım bu arada. Sizin için neler uğraşıyorum yani. Sesim bile çok tuhaf ya.
Evet.
Kardeşim bazenleri çok yaramaz oluyor.
Evet.
Beni de çıldırtıyor.
Evet.
Çok kızıyorum ona.
Evet.
Çok fazla değil de. Lan.
Ölme. Ölme.
Hadi. Dur ilk önce ben. Lan ilk önce ben dedim. Ölürsün işte.
Hayır, ben senin arkandan geliyorum, ölmüyorum.
An ya niye ekran kayıyor ya?
Nereye zıpladın? Ekran mı kayıyor?
Evet.
Bende kaymıyor. Çok güzel benimki.
Lan.
Orada başlangıç seviyemiz.
Bir dakika biz yemek yiyip biz yemek ya bir dakika. Biz yemek yiyip geliyoruz. Arkadaşlar Mustafa yanlışlıkla oyundan çıktı. O yüzden hemen biz kendimiz gidiyoruz. Hemen şöyle <clears throat> düştüm ya. Zaten çok az ne var. Ya düşüyorum ya. Üf. Burada birazcık göze girmemiz lazım galiba. Tam mı gidiyoruz? Lan Nisa falan yazıyorlar ya. Niye Nisa? Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Şarjımız yirmi altıymış. yirmi altıymış. Hemen şöyle şöyle şöyle. Ben nazara derdik lan. Bu ne lan? Arkadaşlar bir şey deneyeceğim bu arada.
Güzel.
Baksanıza şuna. <clears throat>
Neyi?
Şu an Mustafa geldi.
Beni bekle.
E seni bekleyemem. Sen gittin. Evet. Oha! Ya burada mı ya? Ölüyorsun ya. Öf. Hı, sonunda geçtim. Burası birazcık zor. Arkadaşlar yanlışlıkla ben de çıktım ve video bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.